Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam iki tane squishy yapacağız. Hadi o zaman malzemelerimizi gösterelim. Öncelikle bir tane boya kalemi ve streç film, bir tane sünger, bir tane makas, bir tane bant, bir tane poşet, bir tane de şeffaf poşet lazım. Arkadaşlar bu şeffaf poşet yerine başka poşetler de kullanabilirsiniz. Rengi önemli değil. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar önce başka bir squishy'den başlayacağım. Öncelikle ben buna şekil verip geliyorum. Arkadaşlar bir tane böyle süngerden squishy yaptık. Tam squishy kıvamında olmadı ama neyse. Şimdi buradan streçleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, squishy'mizi streçle sardık ve burasını da bu bantla kapattık. Bakın çok güzel oldu. Ve şimdi diğer squishy'mize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kestik. Bakın o renkli poşetimizden. Ve şimdi içini dolduracağız bu beyaz paketli. Şimdi ben bunu kıvırıp geliyorum kese kese. Arkadaşlar böyle kıvırdık. Ve şimdi bunu kesiyoruz. Ve arkadaşlar kestik böyle. Şimdi içini doldurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, içini böyle topluyoruz o kestiklerimizde ve bantlıyoruz. Bantlayıp geliyoruz. Arkadaşlar iki squish'imiz de hazır ve çok güzel kıvamlarında oldu, patladı bu. Güle güle.